Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Engelliler için ben Tuana.
Ben de
Bugün ne yapıyoruz? Bugün abur cubur market alışverişi yapıyoruz. Biliyorsunuz ki on beş tatile girdik ve bu on beş tatilde en çok tüketeceğimiz şeylerden birisi Netflix izlerken abur cubur.
abur cubur.
Ve bu yüzden de evde biten abur cubur stoğumuzu yenilemeye geldik. Limit var mı? Asla yok.
Limit yokmuş arkadaşlar. <laughs> Limit banka banka yanlarında
Ben limitim olmadığını limitsiz kaldım.
Ben ben limitimi belirledim, yüz iki yüz.
çünkü. Banka yanlarında.
Banka, kredi, hazır ol. beş yüz bin geliyor.
Ben şuraya oturayım.
Hadi bakalım.
<laughs>
Alışverişe başlayalım o zaman. Ne dersiniz?
Alışverişe başlayalım. Bu arada benim en sevmediğim kısımdan başlayacağım.
Hemen başlayalım.
Çünkü ben onu fark ettim. Yani hiç tüketmediğim şeyler.
Bisküvi kısmı.
Şöyle gidelim isterseniz kızlar. Buradan başlamak zorunda değiliz.
Buraya
Evet, hadi devam edelim bakalım. Şöyle içerilere doğru gidelim. Neler var? <laughs> Eflin bu arada tacın konuş.
umarım marketi gitmeden bitirebilirim.
Eflin bu arada taçlar konuşuyor, taçlar. Taç konuşuyor bu arada. Haberin olsun. Çok güzel, bayıldım. Şöyle bir daha bakacağım taçına.
Arkadaşlar bugün ablama yükleniyoruz.
Dur bir Eflin diş fırçası alacak mı?
Aa, bana diş fırçası alacağım.
Ay lafa bak. Ablama yükleniyoruz bugün diyor. Evet, Eflin'in diş fırçasına ihtiyacı var.
Olamaz. İşte diğer Migros'ta vardı. Benim dediğim zaman alsaydınız yok yok benimsi.
Burada da vardır annem ya. Bak şunlar da güzel.
Anne bundan alalım mı?
Efendim. Evet, güzel görünüyor.
Anne eşleşmeli, benle Eflin kullanırız. Çünkü benim diş fırçam çok sert.
Olur. Olur, tamam.
Ben pembesini kullanıyorum.
Tamam, ben mavi kullanıyorum.
Tamam. Şunu mu? Bak şu daha güzel aslında.
Hayır, biz bunu
Ya anne hayır. Bunu
Ama neden biliyor musunuz?
istiyoruz. Bak kalpli.
istiyoruz.
Kalpli de bence ne bileyim.
Anne bu da bir artı bir işte, iki tane.
Bak yumuşaklık olarak dedim. Bu çok yumuşak. Sert fırçalar her zaman daha sıkıntılıdır.
Arkadaşlar o zaman ben bunu alıyorum.
Anne bu orta.
Böyle bebeğim ya ben.
<laughs>
Anne bu çok güzel, bunu alalım ya.
Tamam, onu alalım. Eflin gel.
Anne, anne.
Ah, işte benim krakerlerim ya. Nasıl bir e, seviyorum.
Evet. Şu altın başın geçen de çok güzeldi ya aldığımız.
Altın başan çok güzel. Formunki de çok güzel.
Tabii ki Big Bubble.
Şu. Oha, bunlar bizim kantine bu arada yedi lira galiba.
Burada ne kadar?
Dörtlü.
Tabii ki Big Bubble alıyoruz.
üç yirmi beş mi?
Evet, üç yirmi beş, üç yirmi beş,
Yanlış mı görüyorum kepeklisi?
Bubble.
üç yirmi beş.
Kepekli hangisi?
Anne.
Bu
Anne.
Bak şu.
kepekli bisküvi.
Kepeklisi şu.
Mami.
Efendim annem, sakız mı alıyorsun?
Big Bubble.
Tamam.
Anne bu beşli.
Eflin beraber biz seni de görelim.
üç yirmi beş bu.
Ya bilerekten götürüyorum
Hı, tamam tatlım.
kırk beş gram.
anne.
Tamam. Ha şu kepeklisi de varmış.
Aa, ben bunu denemek istiyorum.
Kepeklisini de alabilirsin.
Domates, zeytin, keyfi.
Tamam.
Benim burada çok bir işim yok ama bekleyeceğim.
Bekle, aynen.
Şu ikisini alıyorum. Bir tane de altın başak alacağım.
Tamam.
Ya arkadaşlar gece bunlar çayla falan çok...
De şey alsana şu kepekliden <laughs> söyleye söyle dilimde tüy bitti.
Anne kepekli aldık ya.
O değil, o değil. Şu ne? Şu.
Anne bu aynısı.
Hayır, bu başka.
Ha, beni çıldırttın. Bu kaç lira?
Sen, sen. Evet, o çok güzel görünüyor.
E beşlisi daha uygun oluyor.
Onu alalım. Daha güzel. Onu da alalım. Evet. Çünkü tüketiyoruz sonuçta.
Bunları alayım mı?
Almak istiyorsan al.
Evet arkadaşlar, benim kraker stoğu. Bu arada burası toplam yirmi beş falan yapıyor. Ve bayağı iyi. Ya bunlar nasıl biliyor musunuz? Çayın yanında aşırı iyi gidiyor. Ben akşam ve çok hafif olduğu için beni rahatsız etmiyor.
İyi gidiyor değil mi? Aynen. Aslında gonglar da güzel de Eflin gong istiyor musun?
Ama anne ben pizza keserken soğuk Gerçekten benim midemi çok rahatsız
Bir Heh. Arkadaşlar
Tamam.
ediyor.
şöyle bir şey var. Ben su içmeyince e, çikolata alamıyorum.
Eflin sakız aldı. Tövbe yarabbim.
Öyle bir... Anne cidden benim öyle bir tikim var. Çikolatalara bakınca boğazım kuruyor.
Aman sana su getirmeyelim Eflin. Çikolata alma sen en iyisi.
E, brownie intense alıyorum. Bunu çok yiyorum.
Evet.
İki tane alayım.
Tabii ama Eflin istiyorsan Eflin sen de al bak.
İstiyorum.
Tabii. Sen de tamam.
Gözümü kapatarak alayım.
<laughs> Üçledik.
Anne dün üçlü almıştın.
Üçledik.
Ondan burada yok mu?
Buradan aldım bak aşağıda üçlü paket.
Aa direkt onu alalım. Gel öyle daha iyi.
Daha ekonomik mi?
Evet daha ekonomik.
dört kere üç on iki.
Arkadaşlar ablam bir de ablam otuz saniyede iki tane brownie bitirebiliyor.
Böyle daha ekonomik oluyor.
Ben iki dakikada bir brownie diye bitiriyorum
Hüpletiyorsun.
Bu arada ben de yavaşlıyorum ama şu an beni insanlara ne, nasıl gösterdiğini yapıyorsun.
yani.
Kızlar ben şeyi çok seviyorum ya. Et, Eti Hoşbeş'in krakeri var ya. Ama hayır hayır şu Eti'nin çikolatalı gofret.
E toş bir krakeri.
O çok, evet o çok güzel ya.
Bundan mı? Bundan alalım.
Çok tatlı.
Arkadaşlar arkadaşlar
Siz de yiyebilir, alabilirsiniz.
Ben bir de o istiyorum.
asıl yere bakar mısınız?
Tamam. <laughs> Cips bölümü.
Ya çok cips tüketmiyorum ben ama isterseniz bir tane alabiliriz.
Bir tane alabiliriz.
Filmle falan gidiyor çünkü.
Pringles alıyoruz.
<laughs>
Aa şeyden alalım mı? Çikolatadan.
Tamam alalım.
Ama yiyor musunuz?
Seviyorsunuz.
Arkadaşlar bugün annemi soyacağız.
Yiyorsunuz ya. <laughs> Kızlar yediklerinizi alabilirsiniz annem.
Ben para kalmayacak annem ben.
Tamam. Hani sonuçta arkadaşlar bu arada tatile gideceğiz.
Evet ben bundan alacağım. Ben vişneli seviyorum.
Nasip olursa haftaya bir tatil programımız arkadaşlar.
Var.
Eflin neler istiyor şimdi?
Chocolate.
Bakıyoruz. La Viva. Eflin kolunu çıkarsana anneciğim. Nasıl bir alışveriş bu?
<laughs>
Kız çıkar kolunu. Eflin.
Ben böyle.
Arkadaşlar Eflin'e bakar mısınız?
Salep ve sıcak çikolata.
Yumuldu.
Çok içiyorum.
Ee, bu arada şey sütü BİM'den alalım. Unutmayalım kızlar. Tamam mı? Süt alışverişimiz BİM'den.
Tamam. Eflin yok.
Arkadaşlar bu ara Tuana'nın boyu inanılmaz uzadı. Size göstermek istiyorum.
Aa ben ne
Boyu sanırım bir altmış beş falan oldu. <laughs> Hepimizi geçmiş durumda. Yani babası hariç.
Vallahi hiç vermedim. O yüzden almak zorunda
Ama beni geçti. Beni bir iki santim geçtiğini düşünüyorum artık yavaş yavaş. Evet, ne alıyoruz kızlar?
Arkadaşlar ben neredeyim?
Eflin. <laughs>
Umarım bugün buradan sağlam çıkar.
Ama ablamın beyni kırık olacak.
Allah'ım ne alaka Eflin?
Eflin sensin beni kırık ya. Kalk çabuk ya.
Hayır.
Ne aldık kızlar şimdi?
Ve e, bir tane böyle çikolata ve bir tane beyaz
Bak yine gitti oraya oturdu
Ben hala buradayım.
çikolata.
Gittin oturdun gördük Eflin'cim.
Kalk bence bu artık. Bir ah kokusu var.
<clears throat>
İşte bu.
Hayır.
Çok güzel. Bunu alabiliriz.
Evet, Coco Star aldık.
Neyse benim burada işim yok.
Eflin hadi kalk artık yürü.
Yürüyorum zaten.
Evet.
Ayaklarına mısın?
Başka cips istiyor musunuz kızlar? Bir tane.
Bir tane cips alalım.
Hadi ortak bir tane seçin.
Ruffles ketçap.
Ketçaplı almayın bence ya. Ketçaplı güzel değil. Düz cips bile ondan daha güzel.
Lay's alalım bence ya.
Aynen. Lay's olabilir.
Şu Lay's, şu Lay's alayım mı?
Sizin boyunuz yetmez.
Lay's alayım mı? Bu Lay's'ten alayım mı?
Aynen, bence ondan alabilirsin.
Ama bunun da tadı bazen kötü geliyor bana.
Klasiğini al. Baharatlıyorsunuz ya da baharatlısını al.
Hayır baharatlı artık ben yemiyorum.
O zaman klasik alın, en güzeli klasik.
Bunu alayım mı? Klasik mi alayım?
Eflin?
Bunu al.
Klasik de güzel aslında da ondan dedim.
Neyse klasik alalım. Bu boyundan mı alalım?
Büyük boy alın isterseniz. Gramaja göre nasıl anneciğim?
Bu yüz yedi, bu yüz elli.
Diğeri en büyük kaç gramajı?
yüz doksan üç.
Yani nasıl oluyor?
Bayağı mega paket.
Daha mı mantıklı oluyor? Bilemedim bir an.
Evet, üstteki, en üstteki en mantıklısı.
Ciddi misin?
Evet. Yani bununla artık arkadaşlar. E bu en mantıklısı olur.
Evet, mega alın ki yeter size çünkü. Değil mi? Alış.
Gelin şunları şöyle indirebilirsek. Eflin Hanım o kadar dağınık alışveriş yapıyor ki anlatamam.
Eflin Hanım, Eflin Hanım.
Hayır, istemiyorum.
Eflin zaten bir, bir sürü şeker aldın, artık onu alma annem ya.
Kremini alacağım
Lütfen artık şeker görmek
Ay, çok çikolata aldın.
anne.
istemiyorum ya. Çığlık atacağım.
Çok çikolata aldın aşkım.
Bu çikolata da hiç.
O şeker ne gereği var artık?
Sinirlerim bozuldu.
Evet, nasıl kızlar durum? Yeterli sanırım değil mi bunlar?
Bence yeterli gibi ya.
Yeterli.
Buzdolabı kısmına gitmek istiyorum ben.
Tamam. Eflin gel. Eflin gel tatlım. Buzdolabı kısmına gidiyoruz. Hadi anneciğim. Hadi seni götürüyorum. Gel bakalım.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Çok saçma değil mi? Normal diş macunundan daha küçük ama normal diş macunundan daha pahalı.
Hadi gel. Özelliği farklı çünkü. Hadi gel. Gel.
yüz elli.
Gel gel gel. Gel. Evet Tuana'cığım geldik.
Bir şey diyeceğim. Bakın burada ne buldum.
Ne buldun? O neymiş?
Migros özelmiş. Sadece Migros'ta varmış. Benim tavuklarımda ama içinde pesto sosu da var.
Hı hı.
Yani tam benlik bir şey bu zaten.
Almak istiyorsun sanırım. Tamam. Şu şey nugget'ın içinde ne var? Böyle değişik geldi nugget bir an. Hiçbir şey yokmuş.
Ay annem umarım bizim okuldakilerinden değildir. Bizim okuldakilerin içinde kaşar oluyor.
<laughs> Daha güzel değil mi? Ben seviyorum.
Hayır lan.
Öyle hoşuma gidiyor benim.
Ben ondan yiyince mide bozma garantili.
<laughs> Başka almamız gereken bir şeyler var. Makarna falan alacak mıyız kızım?
Activia mı alsak?
Arkadaşlar bir şey.
Makarna alacak mıyız bu arada?
Makarna var yok mu?
Makarna bir yani bir
Büyük, büyüklerin diş macunu yüz küsür lira.
Hı. Hı.
Bizim küçükler için olan diş macunu otuz altı lira.
Aa anne.
<laughs>
Anne ben şu şatlardan istiyorum bu arada.
Tamam bakarız.
İki tane alalım, indirime girmiş şu şat.
Tamam.
Aa, anneciğim bana kefir alabilirsin değil mi?
Eflin ne yapıyorsun? <laughs> Alırız Eflin'cim.
Elmalı şat yok mu? İki tane nar.
Eflin ne yapıyorsun sen Eflin? <laughs>
Yanağına sürtüldüm anne.
İki tane şat alıyorum arkadaşlar. Bir tanesi nar, bir tanesi ahududu hibiskus. Sence direkt bunlardan mı alsam? Ama buna vitamin var.
Yani vitamin alman da. Alamadın mı Eflin?
Anne.
Tamam hadi gel bakalım.
Ben uzun boylu bir kızım anne. Bak bana bak.
Uzun boylu bir kızsın. <laughs> Ne aldık anneciğim? Şat almışsın.
Benim sağlıklı alışverişimin yanında Eflin'in asla sağlıklı olmayan alışverişi.
Kefir aldım yalnız.
Keyfi aldım yalnız. Ne dedin sen?
İyi dedim.
Anne.
Aşkım evde bir sürü bal var.
Eflin şimdi senin kafanı yere yapıştıracağım da
Hadi.
Anne.
az kaldı. Hadi anne.
Eflin evde bir sürü bal var.
Al.
Güzel güzel geçiniyoruz. Güzel geçiniyoruz. Kavga yok. Şşt, kavga yok.
Eflin.
Güzel.
O yaptı ama.
Tamam kavga yok. Ne durumdayız bu arada?
Anne bitti.
Evet.
Anne, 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 abla, abla.
Alışverişimiz bitti mi?
Bağırma Eflin, bağırma.
Tamam. Ta evde bal dolu bal.
Anne ben bab mı diyorum?
E tamam o da aynısı. İçine azıcık zencefil koyuyorlar.
Abla.
Onu bunu koyuyorlar. Aa zencefil alacağız.
Abla, anne bir şey söyle.
Tarçınlı zencefilli kurabiye yapalım bir gün. Zencefil alalım. Aktardan alalım onu. Tamam. Hadi bakalım bittiyse alışverişimiz kasaya.
Ya bir dakika benim, benim
Alışverişimiz bitmiş kasaya.
benim bitmedi.
Kasaya. <laughs> Kas-
Kızıyor ya.
Kasaya.
Kızıyor de.
Anne.
Tutmazsak daha bu her şeyi alacak.
Nesquik alalım mı?
Nesquik ne olarak annem?
Şu da bak.
Tamam alalım annem istiyorsanız.
Bak beyaz çikolatalı ve şeyli.
Hı hı tamam.
Şundan alalım.
Pakete ne attın? Sepete?
Tabii ki de Nesquik.
Nesquik arkadaşlar olmazsa olmaz Eflin Nesquik'e boğdu.
Az kalsın yan yerini deviriyordum. Farkında mısın? Buradan kredi çekerek giderdik.
<laughs> Allah muhafaza. Allah muhafaza. Evet kızların aldıkları Nesquik'in bir de tozunu aldı benim kız. Hadi bakalım o zaman gidiyoruz.
Evet hadi artık
Gidiyoruz. Ay yavaş kız. Düşeceksiniz yavaş. Dur yavaş anneciğim.
Allah.
Kız, kız yavaş acır acır değil mi alışverişimiz?
Krem istiyorum elime.
Kasaya gidelim mi? Annem evde krem var yalnız artık.
Hayır.
Hadi bakalım bunları alalım geçelim kasamızdan. Haydi gidiyoruz kasaya.
Ben korkmuştum.
Bir dakika tek bir şey bakıyorum şu an.
Ne bakıyorsun tatlım?
Hayır anne, ablam hiçbir şey alamaz.
Eflin sus artık ya.
Uzun bir süre ma...
Çeneni gerçekten kapar mısın?
Kasaya gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım.
Çekil misin?
Hepsi tamam değil mi kızım? Ne kadar? Tamam.
Çok yaklaşmışım.
Şuradan.
Çok yaklaşmışım.
Eflin sen ne kadar tutacak demiştin?
iki yüz kırk sekiz demiş.
Evet tamam sus bak.
Kaç demiştin?
iki yüz kırk sekiz.
iki yüz kırk sekiz demedin Eflin. iki yüz küsür lira dedin.
Ya atma, iki yüz küsür dedi. Hiçbir şey demedi başka.
Ama iki, iki yüz küsür dedim. iki yüz küsür dedim.
Ben tahmininde bulunsaydım iki yüz elli diyecektim.
iki yüz küsür.
Aynen.
Tam tahminim.
Bence demezdin abla, sen bulamazsın çünkü. Çünkü.
Eflin.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Saygı nasıl?
Evet kızlar bitti mi alışverişimiz?
Teşekkür ederim. Evet hadi gelin.
İstediğiniz her şeyi aldık mı?
Evet fişini inceleyeceğim.
Sadece süt kaldı. Fişi inceleyecek Tuana.
Ee, şey müşteri olarak.
<laughs> Aldıkları. Evet Tuana her alışverişten sonra fişleri inceliyor arkadaşlar bu arada. Eflin'cim giy kabanı tatlım.
Abla sizin sınıf hangisiydi?
Bu arada kızlar kapanışı burada yapalım bence. Gelin. Gelin kapanışı burada yapalım. Ee, alışverişimiz iki yüz elli lira diyelim. iki yüz elli lira tuttu. Bir poşet abur cuburumuz bu şekilde.
Abla şu ben şu benle
Şu an videoda mısınız?
Evet videodayız, çekimdeyiz.
Aa ben fiş inceliyorum hala da.
şu benle A B C M D mi?
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
dokuz A bu.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Bizim bir tek A var zaten.
Tatilde çok güzel videolar gelecek bu arada.
Çünkü biz tek şubeyiz.
Bu arada tatile de gideceğiz. Takipte kalın. Hadi görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.